Bunun dışında taziye yemekleri, işte ev sahibinden yemek beklemek, ev sahibinin e, insanlara yemek yedirmesi, bu caiz olan bir şey değildir. Sünnet olan ise cenaze sahiplerine yemek götürmektir. Onlara destek olmaktır. Bunun dışında ben biliyorum yani babasının ölümüne e, üzülemeyen e, ama işte taziye yemeklerinde girdiği borca üzülen, daha doğrusu üzüntüsünü yaşayamayan insanları biz biliyoruz. Bunu yıkmamız lazım yani. Biz kimseyi yedirmek, içirmek zorunda değiliz. Yani e, birileri geliyor bizim en zorlu, en e, acı çektiğimiz günlerde yemeğin yorumunu yapabiliyor yani. Tuz niye yok diyor. Biz bunları çok yaşadık kendi taziyemizde. Mesela kebap yapılmış. Adam niye tuz yok diyor. Hele ayran ver diyor. İşte falancayı da çağırın diyor. Buyurun diyor. Sonra gülüşmeler, konuşmalar. Yemek sonrası kürdanlar ya. Şimdi adamın canı yanmış. Yani sevdiği bir insanı yerin dibine koymuş. Hal böyleyken bu edepsizliği yapabiliyor. İnsanların çoğu bunu yapıyor yani. Çünkü insanlar gamsız. İnsanlar empati kurmaktan aciz durumda. Dolayısıyla bu taziyelerde yemek işinin kesinlikle kaldırılması lazım. İkram edilecek tek kişi cenaze sahipleri. Yani acısından ağzına bir şey koymayı e, murad edemeyen, isteyemeyen, düşünemeyen insanların karnının doyurulması lazım. Kaldı ki biz bunu da yaşadık. Cenaze sahibi yemek yememiş, biz farkında değiliz. Tamam, benim de yakınım ama o kimsenin babasıydı. Biz bunu düşünemedik yani bu gaileden dolayı. O yüzden sünneti biz unutursak işte yerine böyle şeyler gelebiliyor. Allah Azze ve Celle canımızı Müslüman olarak alsın. Bu kadarıyla iktifa edelim. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullah.